Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanımızın yapmış olduğu önemli açıklamalar var. Bu açıklamalara baktığımız zaman 2023 yılı için öğretmen atamalarının startını Ekim ayının sonunda vereceklerini bizlerle paylaştılar arkadaşlar. Şubat ayına kadar atamalar gerçekleştirilmiş olacaktır. Bizler için önemli olan konulardan bir tanesi ise var olan ihtiyacın toplamda 68 bin olduğu açıklamasıdır. 68 bin atama yapılacak demedi arkadaşlar. Şu anda ihtiyaç olarak 68 bin öğretmene ihtiyacımız var dedi. İlerleyen süreçlerde kaç bin atama yapılacak bizlerle paylaşılacaktır. Fakat çıtayı yüksek tutmamak bizim faydamıza olacaktır. Çok atama olursa da almış olduğumuz puanları değerlendirmiş olacağız. Peki atamalarda ihtiyacın daha fazla olduğu branşlar nelerdir diye sorduğumuz zaman yapılan açıklamaya baktığımızda yabancı dil, özel eğitim öğretmenliği, sınıf öğretmenliği ve okul öncesi öğretmenliği ihtiyacının fazla olduğu bilgisini bizlerle paylaşmış bulunmaktadır arkadaşlar. Süreç Ekim ayının sonunda başladığı an gerekli duyurular geldiği vakit sizlerle paylaşmış olacağım. Bu noktada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Çünkü bizler süreç içerisindeki tüm güncel duyuruları yakından takip ediyor. Gerekli açıklamaları da sizlerle paylaşıyoruz. Sizler kaç puanla hangi alanda atama bekliyorsunuz? Yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.